Sevgili Gemlikler, bugün size kentsel dönüşümde Türkiye birinciliğini almış projemizi nasıl uygulayacağımızı anlatacağım. Birinci derece deprem riski taşıyan ilçemizde depreme dirençli kent modelini hayata geçireceğiz. Gemlik'i dağlara taşımaktansa gelişen son teknolojik yöntemleri kullanarak depreme dayanıksız binaların yerinde kentsel dönüşümü sağlayacağız. Bu konuyla ilgili alanında uzman ve tecrübeli ekibimiz ile birlikte ödüllü projemizin en kısa sürede hayata geçirilmesi sağlanacaktır. Konsept projelerimiz kapsamında ilçemizde öncelikli risk altında bulunan mahalleler kademeli olarak boşaltılacak, birey sayısına göre oluşturulacak olan büyük konteyner evlerde ailelerin ücretsiz olarak barınmalarını sağlayacağız. Konteyner kent planımızın içerisinde barınma, yemek, ulaşım, eğitim, sosyal alan ve sağlık hizmetleri belediyemiz tarafından ücretsiz olarak karşılanacaktır. Konteyner kentte barınmak istemeyen ailelerimize ise aylık beş bin T L kira desteği belediyemiz tarafından verilecektir. Kentsel dönüşüm projemizde hiçbir vatandaşımızın maddi zarara uğramaması adına dirençli binaların yerinde ve ada bazlı dönüştürülmesi en temel önceliğimiz olacaktır. En kısa sürede hayata geçireceğimiz bu projelerimizde ilçemizin ekolojik yapısını bozmadan, yeşil alanlarına zarar vermeden sürdürülebilir bir kalkınma gerçekleştireceğiz. Birlikte başaracağız.